Herkese merhabalar. Ben Deniz ve bugün sizinle Dead Island oynayacağız. Şu an karşımda bir boss var. Evet, tam onu öldürüyordum ben de. Vay, adamsın. Kalk lan kalk. Lan öküz gel buraya.
It's like they got rabies or something.
Öldün mü lan? Şöyle parasını da alalım. Sen nesin? Şöyle sana bir tekme atmak istiyorum. Wow, kafasını kopardım. Oh yeah.
Mayday, mayday. This is Oceanic Flight 1012. All engines are out. Repeat, all engines are
Oh, anam korktum lan. Kadın, çıkma öyle önüme. Bak bak. Şu hareketlere bak ya. Huu. Bu ne yapıyor burada ya?
God damn! That bitch was huge!
Vay vay. Şöyle bakalım. Alabildiklerimizi alalım. Aha. Gel siz, gel gel gel. Sizi öldürmek benim için bir zevk. Wow, kafasını parçaladım. Tam bir psikopatım.
Maybe there's something in here.
Abi bilgisayarın içini açıyoruz. İçinden batarya falan alıyoruz. Saçmalığa bak ya. Wow, wow. Burada da biri vardı ama. Nerede o Kamil? Bir dakika, bu yaşıyor değil mi? Yaşıyorsan bir ayağa kalksana Allah rızası için. Oh. <laughs> Para para para.
Mayday, mayday. This is Oceanic Flight 1012. All engines are out. Repeat, all engines.
Şunları da geliştireyim. Aa, geliştirmeyeyim. Niye geliştiriyorum ki? Kullanmıyorum. Create neymiş? Sen nesin? Ha, bunu yapamıyoruz. Öyle mi? Niye yapamıyorum? Neden?
Are out. Ground control, do you read? We're making an emergency landing north of the city in the jungle. Stations, I repeat.
Ya işte ben burada nereye gideceğimi anlamadım. Ne yapayım yani? Ya işte böyle oluyor, anlamıyorum ki. Tam böyle oradan çıkıyorum. Bir tane şey çıkıyor. Oraya git diyor. Ama orada ne yapacağımı anlamadım ben. Suç mu? Anlamadım işte, ne yapayım? Aha, kardeş yaşıyor mu? Yaşamıyormuşsun. Ya işte burada ne yapacağımı anlamadım ben.
Mayday, mayday. This is Oceanic Flight 1012. All engines are out. Repeat, all engines are out. Ground control, do you read? We're making an emergency landing north of the city in the jungle. To all stations, I repeat.
Ya tamam, repair ettik işte ya. Olmuyor ki böyle. Hadi bir daha edelim. Tamam hadi ettim, bir daha ettim hadi. Ne istiyorsun benden? Ya neyse, ben bu bölümü anlamadım. Bir bakayım şöyle etrafa. Geçince ben başlatırım videoyu. Herkese ya birazdan görüşürüz.
Ground control, do you read?
Evet, tekrar sizinleyim ve nereden gideceğimizi buldum.
We're making an emergency landing north of the city in the jungle. To all stations, I repeat.
Tam buradan gidiyoruz. Şöyle açalım.
Evet. Şimdi burada misafirlerimiz var. Böyle aç misafirlerimiz var. Onlara yemek vermeyeceğim. Çünkü ben kötü değilim. Gel bakalım. Koçum.
What's wrong with you?
Amerikan güreşi mi? Biz de biliyoruz koçum. Biz kimsiniz ya? Sen ne yapıyorsun? Bak. Şu kenardaki ne yapıyor ya? Oy. <laughs> Ne biçim bir kafa patlatmadır o. Ay. Ay ay yani. Aha, bakayım. Sen yaşıyor musun?
Pull this ugly son bitch off me!
Evet, yok. Bir anda kalkınca korkuyorum. Niye yapıyorsunuz dedim bokuma kardeşim yine. Bir siktir git ya. Kafanı parçalarım. Bakayım. Hı, şunları da alalım. Ne yapacağız şimdi burada?
Knew you could do it. Hang tight, okay? We're coming right. We're on our way. Watch the road.
Tamam. Galiba bitirdik görevi. Biz almaya mı geldin kardeş?
Getting in shape.
Oo, level up, level up, level up.
Nice job, mates.
Oh yeah. Hangisine versem acaba? Bu neymiş? Vay, tamam. Bir dakika, biz survival'a vermedik ki. Bir dakika şöyle. Ver buna. Heh, tamam.
We're safe now, thanks to you. But we won't make it long without food.
Bakayım.
If help don't come soon, we're gonna have to head to town.
Eyvallah. Bir tane kasap baltası gibi bir şey aldık.
Meantime, maybe you could see if anybody needs help.
Tamam. Vay, kürek, seni de alayım.
Senin içinde ne var? Para. Aa, bateri. Bateri ne işe yarıyor bilmiyorum ama bu arada oyunda galiba silah alamıyoruz yani pompalı gibi silah. Taramalı falan. Ama neden onu anlamadım. Niye böyle yaptın? Bir tane kasap baltası aldık. Ben onu kullanmak istiyorum. Böyle kasap gibi. Niye kullanamıyorum? Bir tane balta almıştık. Allah Allah. Bakayım. Yok. Aa, aha. Severim seni. Bir dakika. Yedeğe de şeyi koyalım. I. Yedeğe de şunu koyalım. Yedekte dursun. Tamam. Ne oluyor lan? Hayır, sen yedekte duracaksın. Of. Ben bu şeyden pek ümitli değilim ama şey bıçağından. Kasap bıçağından.
Over here. I've got a job for Baby needs some new spark plugs or she ain't going nowhere.
Tamam, bundan da bir tane görev alalım.
Shame though. So.
Ya tamam geç. Yes yes, tamam hadi.
Yeah.
Excellent.
Siz beni kullanıyorsunuz ya. Ben küstüm size oğlum. Alayı beni kullanıyor bunların. Yok o görevi yap. Yok bu görevi. Ben burada neyim lan? Dur bakayım, kapıyı da kapayalım da. <laughs> İçeri zombi falan kaçmasın. Da da day da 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 day da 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 day da da day. Burada bir zombi var, zombi var. Açtım kapıyı, çık dışarı. Zombi yokmuş. Aa, bir dakika. Altın abinin telefonu çalıyor. Bir dakika, ben geliyorum. Tamam, döndüm. Şimdi aha bak şurada bir zombi var. Dan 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 dan. Bakalım bıçağımız güçlü mü?
Back the fuck off!
Lan bıçak hiç güzel değil ya. Bakayım. Dur. Hiç güzel değil. Anca doğuruyor. Dur ya, azıcık daha kullanayım da belki. Nereye gidiyoruz biz? Vay, ne güzel değil. Adamı keser keser, bak bak çat. Vallahi döner gibi oldum ha. Ya dönerci gibi oldum. Ya Altan abim yine telefon çalıyor. Evet, biraz düşündükten sonra bunun dandik olduğuna karar verdim. Ne oluyor lan? Oyunu kontrolü kaybetti, bir dakika ha. Lan lan lan, canım az bak. Aa, gözünü seveyim, canım az bak. Gözünü seveyim. Ölürsem kapatırım videoyu. Canım az bak. Koçum. Ha, adam ol. Nerede o Kamil? Uçtu vallahi, bir vurdum 2 metre uçtu. Oo, kolu kırıldı. Canıma değsin. Bana dalan hepinizin sonu bu olacak.
Let's see what we got.
Para para para. Kardeş gel kardeş. Anlamadım ki sen hangi cesarete geliyorsun böyle tek. Senden bir şey çıkmadı, bak bak gavura bak. Lan sen ölmediysen var ya bak. Ödümü koparacaksın yine. Aha aha, ölmedi. Geber git lan. Öküze bak. Oha oha oha. Sakin gençler.
Get this asshole off me!
Gençler sakin olun lütfen. Bak bu da ölmemiş. Bak görüyor musun? Alayı böyle yerde yatıyor ama numara bunlar. Bakayım para çıkmış senden. Alayım onu ben. Nereye gideceğimi anlamadım ama takılıyorum öyle ya. Görevi de göstermiyor. Bakayım bak burada kesin zombi vardır ha. Bak demedim mi? Ben bilirim işte.
This weapon's almost fucking worthless.
Al içine bu sopayı. Oo, burada ne varmış böyle? Oo, açamıyoruz ama. Vay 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 vay. Şimdi bir zombi çıksın karşıma da uçurayım onu. Elimde LPG var. Allah. İnşallah bir zombi çıkar bak şurada bir yerde. Hani neredesiniz zombiler? Seni almak istiyorum ama elimde LPG varken seni alamıyorum. Ha bak orada bir tane var. Vallahi iki tane. Dur bakayım, ha burada da var. İyi de ben nasıl patlatacağım onu ya? Güzel. Neyse tamam, şuradakileri de öldüreyim. Görevi anlamadım. Artık bir sonraki videoya yaparız görev. Sen kimsin? Sen kimsin? Al bu şunu al. Hadi bakalım. Gel gel gel. Hop. Wow. Ölmedi şerefsize bak. Neyse ben öleceğim. Videoyu burada bitiriyorum. Herkese iyi günler. Oo, oo, oo. Niye ölmüyorsun sen ya? Ya sopanın canı azaldı, iyi vurmuyor. Tamam neyse öldüm öldüm öldüm. Tamam öldüm öldüm. Herkese iyi günler. Ben Deniz. Bu da Dead Island'tı.